Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Taxi Driver'ı konuşacağız. Sinema tarihinde kült denebilecek bir film bu. Kült ne demek arkadaşlar? Aslında sinema tarihinde birçok açıdan mihenk taşına dönüşmüş bir film diyebiliriz. Özellikle Robert De Niro'nun oyunculuğu gerçekten de birçok sahnesinde oyunculuk dersi alınabilecek mahiyette iyi iş çıkarmış diyebiliriz arkadaşlar. Sıradan birini oynuyor. Sıradan birini oynamak herhalde oyunculukta en zor şeylerden birisidir diyebiliriz arkadaşlar. Peki film ne ile ilgili derseniz aslında evet, bir erkekle ilgili ve kendi herhangi bir niteliğini öne çıkarabilen bir erkek değil, bununla övünebilen birisi değil, yani ben şuyum diyebilen bir erkek değil. Gerçekten de kendisinde belki de kabul ettiği sıradan bir erkeğin yalnızlığını izliyoruz ve bu yalnızlığın içerisinde neyi fark ediyoruz arkadaşlar? Bu kişi kendisiyle ne yapacağını bilemez durumda artık. Yalnızlık belli bir miktarda sürdüğünde herkes gerçekten de başına gelebilecek bir durum. Ne yapacağım, kendimle ne yapacağım şeklinde bir noktaya geliyor ve bunun bunaltısını kokluyoruz adeta filmde. O zaman tespit 1 diyoruz arkadaşlar. Yalnızlık dediğimiz şey uzun süre sürdüğünde artık insan kendisiyle ne yapacağını bilemez bir hale geliyor. Ve bunun ikinci boyutu ne oluyor? Bu artık psikolojik aygıtımızı bozmaya başlıyor. Yani demek istediğim, normalde yalnızken ve yalnızlığımızdan dolayı belli sorunlar yaşarken o sorunların kendisi artık bizi taşıyan, süreçlerimizi taşıyan psikolojik aygıtımızın kendisini bozmaya başlıyor ve bu dönüp bizi ikinci bir şekilde, yani daha derin bir şekilde yalnızlığın içerisine çekiyor. Zaten yalnızlığın kendisi ne arkadaşlar? Belli sosyal ilişkilerin içerisinde olamamaktı. Psikolojik bozukluk da başladığında bu ne yapıyor? İmkan bulduğumuz sosyal ilişkileri bu sefer psikolojik aygıtımızın istediği gibi çalışamaması da sekteye vuruyor ve daha derin bir yalnızlığın içerisinde kendimizi buluyoruz. Evet, bu. Ve ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? İnsan benliğinin çürümesi, yalnızlığın ve bir süre sonra kendi hayatımızda ne yapacağımızı bilememenin bizi getirdiği benlik çürümesi. Evet, burada bunu biraz kavramsallaştırmak istiyorum. İnsan benliğinin çürümesi. İşte bu noktada şu soruyu sormamız gerekiyor. İnsan benliği nasıl bir şeydir ki çürüyebiliyor? Biz çürümeyi nereden biliyoruz? Nereden devralıyoruz? Bunu nasıl metaforlaştıracağız? Aslında organik olanın çürüdüğünü biliyoruz. Organik olan çürümesinden insan benliğinin çürümesine sıçramaya çalışacağız. Organik olan nasıl çürüyor dediğimizde aslında şunu görüyoruz biz genelde. Organik bir döngü var. Bir şey, organik olan şeyin kendisi bu organik döngüden çıktığında, dışarıda kaldığında çürümeye başlıyor.
Tabi burada o çürüme esnasında bakterilerin nasıl da organik döngüyü devam ettirdiklerini görmezden geleceğiz. Onu görürsek zaten çürümenin kendisi de organik süreci besleyen bir şey. Yani organiğin içinde kalan bir şey. Ama biz bunu insan yaşamı için metafora dönüştürmemiz için onu yok sayacağız. Yani bakterileri yok sayacağız. Genelde bir şeyin organik döngüden çıktığında çürümeye başladığını söyleyeceğiz. Çürümenin kendisi neye denk geliyor arkadaşlar? Yani bir yemişin tadı çok güzelken çürümeye başladığında kokusu, tadı, biçimi her şey son derece çirkinleştiriyor. Yani canınızın çektiği bir şey artık midenizi bulandırmaya başlıyor. İnsan benliğini de biraz böyle düşüneceğiz. Yani insan normalde bizi sağlayacağı olanaklarla kışkırtırken bir anda yavaş yavaş tiksinmeye başladığımız bir varlığa dönüşmeye başlıyor. Yani yaşamıyla, yaptıklarıyla bize korkutucu, tedirginlik verici bir hal almaya başlıyor. Bunun kendisini benliğin çürümesi olarak düşünüyorum. Şimdi peki insan benliği nasıl bir şey ki çürüyebiliyor diye bir soru soracağım. İnsan benliği baştan itibaren toplumsal olarak var olabilen bir şeydir. Yani insansa bir şey, o zaten toplumun içerisinde varlığa geliyor demektir. Toplumun içinde varlığa gelmek ve onu insan kılmak demek, bir toplum bir insanı yetiştirirken ona belli olanaklar, belli olanakların imkanlarını vererek insanlaştırıyor ve ileriki yaşamda kişiler bu olanakları belli bir düzeyde gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Mesela bir erkekseniz işte bir babaya dönüşüyorsunuz, bir askere dönüşüyorsunuz veya başka bir şey. Bunlar hep bir erkek için veya başka kadın açısından düşündüğümüzde bir anneye dönüşmek, bir aktriste dönüşmek, bir sürü olanaklar oluyor önünüzde ve siz bu olanakları yaşamınızın ileriki dönemlerde gerçekleştiriyorsunuz ve bu ne oluyor? Hem kendinizi o olanakları gerçekleştirirken tanıma imkanı buluyorsunuz. Kendinizi tanıdıkça olanaklarınızı artırarak devam ettiriyorsunuz. Böylece yaşamınızı tamamlıyorsunuz. Ne oluyor? Çürümeden yaşamınızı tamamlamış oluyorsunuz. Çürüme dediğimiz şeyin kendisi ise sizin olanaklarınızın size verilmiş, önünüzde açılan olanak perspektifinin bir anda yıkılması, o olanakları gerçekleştiremez hale gelmeniz sizin işte artık çürümeye başlamanız anlamına geliyor. Çünkü olanaklarınız elinizden alınmış oluyor. Bunun bir sürü nedeni olabilir. Bu filmde de özel bir durumla karşı karşıyayız ki filmin zayıf noktası demeyeceğim ama Travis'i anlamamız açısından, Travis'in olanaklarının nasıl elinden kaydığını anlamamız açısından Travis tam bir tip oluşturuyor. Yani şimdi genelde onun Vietnam gazisi oldu ve savaş travmasından dolayı bu olanakları yitirdiği düşünülüyor ama daha çok şunu görüyoruz. Travis aslında 12-13 yaşındaki bir çocuğun da çocukça diyebileceğimiz bir Mantaliteye sahip. Bunu nereden çıkartıyoruz derseniz arkadaşlar, öncelikle yetişkinlerin toplumsal kodlarına sahip değil. Bir ilişkiyi yürütmek için belli kodlara sahip olmanız gerekiyor. Mesela bir kadını alıp, flört ettiğiniz bir kadını alıp porno filmlerin oynatıldığı bir sinemaya götüremezsiniz. Bu sizin tam da yetişkinlik kodlarına sahip olmadığınız anlamına geliyor. Bunun haricinde bu kodlara sahip olmadığını görüyoruz ama bunun haricinde mesela Travis ona yakıştırılan rolleri bir anda böyle kafasında canlandırıp hoşuna gittiğinde evet bunu bir oynayabilirim diyor. Mesela orada Sport'un yanına gittiğinde o sen tam bir kovboysun dendiğinde Travis'e, Travis bir an için kendini kovboy olarak düşünüp evet hani o havalara giriyor. Kovboy rolü kesmeye başlıyor. Sonra senatörün korumasının yanına gittiğinde mesela onu kafasında gizli servisin bir çalışanı olarak değerlendiriyor. Sonra bir anda kendisini de gizli servis çalışanı olarak düşündüğünde bu hoşuna gidiyor ve o rolü kesmeye başlıyor. Onun gibi hareket etmeye başlıyor. Kendini bir an için o rolün içinde düşünmeye başlıyor. Veya Iris'in ona sen narkotikçi misin yoksa dediğinde evet narkotikçiyim demesi. Yani ne yapıyor Travis? Kendini bir an için bir oyuna hemen kaptırıyor. Kendisinin olabileceği aslında belli olanaklar da bunlar. Yani eğer 15-16 yaşında, 17 yaşında, 20 yaşında olsaydı Travis, bunlar onun için gerçekten daha sağlıklı olanaklar olabilirdi. Yani gizli servise girip çalışmak bir olanak olabilirdi. O gün de var o olanaklar ama Travis işte 40 yaşındayken ya da 35 yaşındayken 13 yaşındaki bir çocuk gibi davranıyor. İşte Travis'i bir yalnızlığın içerisine çeken şeyin kendisi tam da bu. Yani tam da kendi yaşını yaşamıyor Travis ve bundan dolayı biz anlıyoruz ki Travis sahip olması gereken ilişkilere sahip değil. Şimdi zaten olanakların kendisi tamamen kendi başına gerçekleştirilen şeyler değil. Bizim toplumsal olarak sahip olduğumuz olanakların kendisi diyalogların ve ilişkilerin içerisinde gerçekleşiyor. Atomize bir bireyin olanaklarından bahsedemiyoruz. Hep ilişkilerin içerisinde açığa çıkan olanaklardan bahsediyoruz. Bundan dolayı da ilişki yoksa olanakların da çok zayıflayacağını söyleyebiliriz. Mesela Travis'in Betsy'ye gitmesi. Betsy'ye gitmesi aslında bir erkeğin sahip olduğu olanaklar olarak düşündüğümüzde karşı cinsle yaşayabileceği duygusal, yani bu illa karşı cins olması gerekmiyor tabii ki ama belli bir duygusal zeminde gelişen bir ilişkinin içerisinde bir erkek olsun, bir kadın olsun veya eşcinsel olsun fark etmez, birçok olanağını gerçekleştirir. O ilişki kişinin kendini tanımasına ve daha fazla olanağını görmesine neden olur. Bundan dolayı ne oluyor? Hızlı bir şekilde mesela Travis'i düşünelim, o yalnızlığın içerisinde en çok çiftler dikkatini çekiyor. En çok kadınlar dikkatini çekiyor. Neden? Çünkü bir toplumda aslında bize kazandırılan en kolay olanaklar bizim bedenimizle de biraz ilişki içerisinde olan Ve birlikte duygusal bir zeminde ilişki yaşayabileceğimiz kişiler oluyor. Bunlarla bir şeyler daha hızlı kurabiliriz. Belli olanakları daha hızlı gerçekleştirebiliriz. Şimdi olanak mevzusunu düşündüğümüzde aslında bu filmde görüyoruz. Biz bu toplumda şey söyleyebiliriz. Zaten filmin ana mevzularından birisi toplumsal olarak kişilerin kopuyor olması, ilişkilerden kopuyor olması. Iris'in olsun, Travis'in olsun ciddi anlamda ailesinden koptuğunu görüyoruz. Aile ne demek? Aile aslında ilişki demek. Yani tamam bunu eleştiririz. Aile şöyle, aile böyle. Birçok olanağa da ket vuran, sakatlayan bir yapıya sahip. Zaten film biraz da bunu da göstermeye çalışıyor aslında. Yani Travis mesela ailesinden kopmuş ama küçük kalmış bir birey gibi. Iris ise 12 yaşında ama sanki büyük bir yaştaki kadın gibi. Yani 12 yaşında ama bir hayat kadını olarak karşımıza çıkıyor. Demek istediğim ikisinde böyle bir şey olan, simetrik olmayan tam tersi bir durum var. Birisi büyük ve küçük kalmış, öteki küçük ve büyük rolünü oynayan bir durumda. Sonuçta bu ailenin bir neyi diyebilir? Eksikliği diyebiliriz. Çünkü bunları bir aile yetiştirmiş ve muhtemelen de ne diyeceğiz? İstenir bir ailenin yetiştirdiği çocuklar ama sonuç bir fiyasko. Travis açısından da Iris açısından da bir fiyasko. Yani aileler bunlara onların sahip olacağı olanaklarını veremiyorlar ve başka yerlerde olanak arayışına giriyorlar diyebiliriz. Bu bir yerde dursun. İşte filmde gördüğümüz şey sosyal anlamda kopukluğun kendisi ve sosyal anlamda kopukluğun kendisi arttıkça insanların olanaklar açısından bedenine ne diyelim yüklendiğini görüyoruz. Yani siz birçok olanağa ya da sahip olduğunuz birçok olanağa ulaşabilmek için doğrudan bedeninizi sömürmeye başladığınızı görüyoruz. Yani bir erkek olarak bütün erkekliğinizi beden üzerinden gerçekleştirme veya bir kadınsanız bütün olanaklarınıza doğru size bir yol sunmak üzere bedeninizi kullanmaya başlıyorsunuz. Bu ne demek oluyor? İlişkilerin size ve yani ilişkiyi kuramıyorsunuz, ilişki üzerinden olanaklara gidemiyorsunuz. Bu durumda bedeni feci bir şekilde sömürmeye başlıyorsunuz ki Travis'te bunu görüyoruz. Bedenine yönelmeye başlıyor. Bu en kolay olanıdır. Yani bizim olanaklarımız için bedenimizi bir köprü, bir yol olarak kullanmamız en kolaydır. İlişkileri gerçekleştiremediğimiz takdirde, kendimizi ilişkilerin içerisinde bulamadığımız takdirde ne yapıyoruz? Bedenimize yüklenmeye başlıyoruz. Şimdi Travis'e tekrar döneceğim. Betsy'ye gittiğinde ne yapıyor? En sonunda şöyle bir noktaya geliyordu. Diyordu ki sen de ötekiler gibisin. Aslında genel yargılara tutunmak, Ve genel yargılara hızlıca ulaşmanın kendisi ya da ön yargılar, bunlar da belli bir anlamda çocuk kalmaya denk geliyor diyebiliriz. Normalde büyümeye başladığımızda, olgunlaşmaya başladığımızda bizim her kadından, her erkekten beklentilerimizin farklılaşması gerekiyor. Cinsiyetlere dair genel yargılardan kurtulmamız gerekiyor. Çünkü şunu bilmemiz gerekiyor. Her ilişkinin içerisinde eşit bir miktarda da biz varız. Yani kalkıp erkeklerin kadınlara, kadınların erkeklere, zaten erkekler böyle, zaten kadınlar böyle yaklaşarak ilişkiyi kesmeleri. İşte burada fizikteki belirsizlik ilkesine benzetiyorum bunu. Bir kişiyle bir diyalog veya ilişkinin sürmesi için orada karşınızdakine dair yargıdan kaçınmanız gerekiyor. Yargı dile getirmeye başladığınız anda orada ilişki kopmaya başlıyor denebilir. Yani yargı dile getirilmediğinde o ilişki birçok olanağı hala kendi içinde taşıyor demektir. Ama siz kalkıp karşı tarafı yargılamaya başladığınızda zaten o ilişkinin öksürdüğü ve sonuna doğru geldiğini anlıyorsunuz. Genelde zaten ilişki koptuğunda sen de şöylesin, sen de herkes gibisin, sen de bütün erkekler gibisin. Yargıları hızlıca dile getiriliyor. Neden? Artık çünkü ilişki de kopuyor. Çünkü orada o olanak kalmıyor ve çünkü siz artık şöyle bir şeye de gelmiş oluyorsunuz. Büyümek şöyle bir şey biraz aslında. Siz şunu bilirsiniz. Karşı tarafla ben bir ilişki içerisindeyim ve karşı taraf nasıl ki genel bir kadın değilse ben de genel bir erkek değilim. Eğer karşı taraf genel bir kadın gibi davranıyorsa o zaman demek ki ben de genel bir erkek gibi davranmaya başlıyorumu düşünebiliyor olmanız lazım. Karşı tarafı genelin içerisine itmeye başlamışsanız bu sizin de geneli oynadığınız anlamına gelecektir. İşte Travis'in de yani zaten biraz çocuk kalmak böyle bir şey. Genel yargılara sarıldığımız yerde biraz çocuk kaldığımızı da söyleyebiliriz. Tabi burada olumlu anlamda çocuk kalmaktan bahsetmiyoruz. Toplumsal olanaklardan uzak kalma anlamında da. Yani biz işte 20 yaşındaki, 30 yaşındaki, 40 yaşındaki bir insanın sahip olduğu 10-15 yaşına göre bir çocuğa göre sahip olduğundan çok daha fazla olanağa sahiptir. O olanaklardan uzak kalmamız anlamında çocuk kalıyoruz demek istiyorum. Onun için ben Taxi Driver filminde bir benliğin çürümesi, bir benliğin olanaklarından uzak kalmasından dolayı neler yaşadığı, buna odaklanan bir film olduğunu düşünüyorum. Evet, film yalnızlığa dair ama yalnızlık bize ne yapıyor? Ya da yalnızlığın sonuçları ne? İşte bunu anlamamız bakımından önemli bir film diye düşünüyorum. Mesela çok klişe bir laf söyleyeyim. Yalnızlık Tanrı'ya mahsustur. Aa, ne kadar klişe değil mi? Yani entelektüel bir konuşmanın içerisinde, bir film analizinin içerisinde bu laf edilecek bir laf mı? Şimdi şöyle, Tanrı dediğimiz varlık Bütün olanaklarını gerçekleştirmiş bir varlık olarak düşündüğümüzde zaten yalnız olmasını beklersiniz. Ama insan yaşarken hep yeni olanakları gerçekleştirmeye, hep yeni olanakları gerçekleştirmeye çalışır. Ve bu olanakların hepsi neredeyse hep insanlarla bir ilişki içerisinde gerçekleşebilecek olanaklardır. Bundan dolayı aslında yalnızlığı biz Tanrı'nın tarafına kaydederiz ve insana uygun görmeyiz. Çünkü bizler yaşarken belli olanakları gerçekleştirmeye çalışırız. Yani biz bu olanakları gerçekleştirdikçe de diğer insanlar zaten bu olanaklardan beslenirler. Sadece kendimiz için gerçekleştirmeyiz insani olanaklarımızı. Bizimle ilişki içindeki insanlar için de gerçekleştiririz. Evet, genel olarak yalnızlık, benliğin çürümesi, olanak. Bu kavramlar üzerine düşünebileceğimiz bir film izlediğimizi söyleyebilirim. Umarım film hakkında birazcık olsun daha zihin açıcı bir video olmuştur sizin için. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.